Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Sayısal Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp bir video dörtteyiz. kırk birinci örnekte kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre üç ifadeden hangileri doğrudur diyor. Y eşittir f iki x fonksiyonunun grafiği y eksenini A noktasında kesiyorsa A artı B eşittir iki olur. Bakın fx fonksiyonunun grafiği verildiğinde y eşittir f iki x yani x'in önüne katsayılar geldiğinde bakın y eksenini kestiği nokta değişmez. Yani yine bu noktada geçer. Sadece burada etkilediği şey şudur. X eksenini kestiği noktalara etkiler. Mesela iki x dediğimizde bakın iki x eşittir eksi dört mantığıyla çözebilirsiniz. X buradan eksi iki yapar. Artık bakın şuradan geçer. Yine iki x eşittir iki deyip x eşittir birdir. Yani şuradan geçer. Çizseydik bakın şöyle bir şey olurdu. F eşittir iki, iki x'in yani eksi ikiye birden geçer. Bakın bunun grafiğidir. O zaman bu nokta değişmeyeceğine göre sıfıra iki noktasından hala geçiyor. O zaman A sıfırdır, B de ikidir. Toplamı iki yapar. Birinci maddemiz doğrudur. Y eşittir fx bölü iki fonksiyonunun grafiği x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı. X eksenini kestiği noktaları x bölü iki eşittir eksi dört. X buradan eksi sekiz yapar. X bölü iki eşittir ikiden x buradan dört yapar. Yani şu eksi sekiz, şunu devam ettirirsek şurada olsun. Buradan da dört şurada olsun. Artık fonksiyonumuzun grafiği burası değişmeyeceğine göre şu şekilde olur. Y eşittir fx bölü ikinin grafiğidir bu. Bakın diyor ki x ekseni kestiği noktaların apsisleri toplamı eksi birdir diyor. Bakın eksi sekiz bulduk. Diğerinde dört bulduk. Topladığımızda eksi dört yapar. Yani eksi bir değildir. İkinci maddemiz yanlış. Üçüncü maddemiz sıfır iki aralığında y eşittir fx fonksiyonunun ortalama değişim hızı eksi birdir. Yani eğiminden bahsediyor. sıfır iki aralığı dediği bakın şu aralıkta x bu aralıkta olduğunda grafiğimiz orijinal hali şudur. Bunun eğimi ikiye iki olduğuna göre ve burada azalan bir fonksiyonsa tamam kırk beş derecelik bir açısı vardır. Eğim açımız bu taraftadır. yüz otuz beş derecedir. Ve yüz otuz beş derecenin tanjantı eksi birdir. Doğrudur. O zaman üçüncü maddemiz doğru. bir üç cevabımız D seçeneğinde.
Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre bakın üç tane grafik daha çizilmiş. Bunların hangileri doğrudur diyor. Fx eksi iki, bakın içerideki bir sayı eklemek ya da çıkarmak fonksiyonumuzun grafiğini sağa sola hareket ettirir ve tersinedir. Yani eksi iki olduğunda iki birim sağa hareket edecek. Eksi dörtten artık eksi ikiye gelecek. Eksi iki tepe noktası artık sıfırda tepe noktası yapacak. birdeyken bak sıfırdan geçiyordu. Artık iki birim sağa kayacağı için ikide kesecek. Ve bire eksi birde üçe eksi bir olacak. O zaman bu doğrudur. Birincisi, sıkıntı yok. Dışarıya eklediğimiz artı iki ise yukarı aşağı hareket ettirir. iki birim yukarıya hareket ettirecek bunu. Bakın yine eksi dört olacak. Eksi iki de tepe yapacak. Sıfırdan geçecek ama bu iki birim yukarıya kayacak. Eksi dörde ikiden geçiyor. Eksi ikiye altıya çıkmış. sıfıra ikiye gelmiş. bire eksi birden bire bire gelmiş. Evet, bu da doğrudur. Yine bu sefer de mutlak değer alınmış. Mutlak değer ne yapıyordu? Aşağıdaki kısmı sadece şu kısım. Diğerleri zaten yukarıda olduğu için yukarıya simetriyi alınacak. Şöyle bir şey olacak. Ya da şöyle olduğu için şu şekilde olacaktı. Biz tersine çizdik. Evet, bu da doğrudur. O da üçüncü maddemize doğru. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu bakın bu şekilde tanımlanmış. F fonksiyonunun tanım kümesi eksi üç iki aralığı olduğuna göre üç tane ifadeden hangileri doğrudur? F fonksiyonu birebir fonksiyondur diyor. Birebir fonksiyon olmaz çünkü neden? Bu bakın x değerlerinin ikisinde de mutlak değer olduğu için eksi üç iki aralığında mesela x eşittir eksi bir aldığımızda da bir artı bir bölü iki artı birden iki bölü üç yapar. X yerine bir aldığımızda da yine aynı şekilde bir artı bir bölü iki artı birden iki bölü üç yapar. O zaman bunlar ikisi de aynı değere gittiği için birebir bir fonksiyon değildir. F fonksiyonunun görüntü kümesinde beş tane tam sayı vardır diyor. Görüntü kümesi dediğimiz bakın eksi üç iki biri negatif biri tarafı pozitif olduğu için ve mutlak değer olduğu için bu aralıkta sıfır olduğu için en küçük değerini sıfırda alır. sıfır verdiğimizde burası f fonksiyonu bir artı sıfır bölü iki artı sıfırdan bir bölü iki yapar. Demek ki fonksiyonumuz bir bölü iki ile bakın üst sınırı da eksi üç ya da iki birinde hangisinde olduğu önemli değil. Burada eşitlik yok ama o zaman eşit değildir diye alırız. Eksi üç verdiğimizde bir artı mutlak değerden dolayı artı üç olur. iki artı üçten dolayı dört bölü beş olsa bile zaten bunun değeri sıfır virgül sekizdir. E buranın değeri sıfır virgül beştir. Fonksiyon bu aralıkta değerler alır. Bu aralıkta hiçbir tane tam sayı değeri olmadığı için burada beş tane tam sayı değeri vardır diyor. O zaman ikinci maddemiz de yanlıştır.
F fonksiyonunun grafiği x eksenini kesmez diyor. X eksenini kesmesi için bakın buranın sonucunun sıfır olduğu durumda x eksenini kestiği noktalarda biliyoruz ki y değeri sıfırdır. Burası sıfır olduğu durumda bakın aşağısı zaten sıfır olmayacağı için bir artı mutlak değer x eşittir sıfırdır. Mutlak değer x eşittir eksi bir olması lazım ki buranın sonucu sıfır olsun. Böyle bir durumda olmayacağı için o zaman burası sıfır olamayacağı için x eksenini kesmez. Üçüncü maddemiz doğrudur. Yalnız üç cevabımız C seçeneğinde. Verilen f, g ve h fonksiyonları için üç tane ifade var. Hangileri doğrudur diyor. F fonksiyonu birebir fonksiyondur diyor. Bakın x kare çift fonksiyonlar birebir fonksiyon değildir. Tanım kümesine tabi bakmak lazım ama reel sayılardan sıfır hariç tüm reel sayılar alındığı için mesela en basitten x yerine bir verdiğimizde de sonuç bir çıkar. X yerine eksi bir verdiğimizde de bir çıkar. Birebir fonksiyon olmaz. G fonksiyonu çift fonksiyondur diyor. Çift fonksiyon olması için şu olması lazım. G fonksiyonunda gx ile g eksi x'in birbirine eşit olması lazım. Ama bu pozitif reel sayılardan tanımlandığı için negatif kısmı zaten yok. Tek taraflı, tek kolu var. O zaman nedir? Bu çift, fon-, çift fonksiyondur diyemiyoruz. Bu da gider. H fonksiyonu azalan bir fonksiyondur diyor. Yani ne demek? X yerine bir yazdığımızda H bir bakın sıfır yapar. X yerine iki yazdığımızda H iki eksi bir yapar. Ne oldu? Bakın x değerleri artarken y değerleri azalıyor. Doğrudur. Yalnız üç cevabımız C seçeneğinde. Tam sayılar kümesi üzerinde tanımlanan bir fonksiyondan bahsediliyor. Fx fonksiyonu parçalı bir fonksiyondur. Buna göre üç ifadeden hangileri doğrudur diyor. F fonksiyonu birebir fonksiyondur diyor. İsterseniz şurada değerler alalım. Bakın birden küçük yerlerde x artı üçü alacakmışız. Birden küçük mesela sıfır verdiğimizde x'e burası üç yapar. X'e eksi bir verdiğimizde iki yapar. Bakın küçülüp gidiyor birincisi üst kısmı. İkinci kısmı ise bakın bire eşit ve birden büyük. Yani bir verdiğimizde sıfır yapar. iki verdiğimizde bir yapar. üç, iki pardon üç. Bu şekilde bu da gidiyor. Bunu biraz daha azaltalım. Şöyle devam edip gidiyor eksi sonsuza doğru. Diyor ki birebir fonksiyondur diyor. Hayır, bakın sıfır sıfır var. bir bir, iki iki, üç üç değerlerini aldı. O zaman burada birebir fonksiyondan bahsedemiyoruz. Fx artı bir fonksiyonu örten fonksiyondur diyor. Öncelikle fx artı biri bulalım. X gördüğümüz yerlere x artı bir yazacağız. X artı bir artı üç var. X artı bir eksi bir var.
Şöyle buraya da x artı bir yazacağız. Buraya da x artı bir yazacağız. Hemen bir daha düzenlersek bu da şöyle x artı dört, burası da x yapar. Burası da karşıya göndersek x sıfırdan küçükken bu x sıfıra eşit ve sıfırdan büyükse x de fonksiyonunu alacağız. Şimdi diyor ki örten fonksiyondur. Örten midir? Bakalım. Sıfırdan küçük yerlerde bu değer alacağı için birinci kısmı için, yani şuraya isterseniz üstüne yazalım. Sıfırdan küçük değerler vermeye başlayalım. Eksi bir verdiğimizde üç. Eksi iki verdiğimizde bakın iki yapar. Buradan bir yapar. Bu şekilde devam edip gider. Alt tarafına yazalım. sıfır verdiğimizde sıfır, bir verdiğimizde bir, iki, üç gibi. Bu da artı sonsuza doğru gider. Bakın bu aralıkta hiçbir tane tam sayı değeri kalmaz. üç, ikiden başladığı için eksi sonsuza doğru gittiği için. Bu da sıfırdan artı sonsuza kadar gittiği için ne olur? Örten bir fonksiyondur. İkinci maddemiz doğrudur. Üçüncü maddemize gelelim. Fx eksi bir fonksiyonu her x elemandır z için artan fonksiyondur diyor. Hemen öncelikle fx eksi biri bulalım. X gördüğümüz yere x eksi bir yazacağız. X eksi bir artı üç. Buraya da x eksi bir eksi bir. Buraya da yazıyoruz tabii ki. Buraya da x eksi bir, bir. Bir daha eşitini bulalım. Buradan x artı iki gelir. Burası x eksi iki gelir. Burası x küçüktür iki. Bu da x büyük eşittir iki olduğunda hemen değerler verelim. ikiden küçük değerler. Mesela bir verdiğimizde üst kısmı şuraya yazıyorum. üçtür. Sonrasında bir sıfır verdiğimizde ikidir. Bu şekilde devam edip gidiyor. Alt kısma baktığımızda iki verdiğimizde sıfırdır. üç verdiğimizde birdir. Bu da artı sonsuza doğru gidiyor. Şimdi burada bakın sürekli artanlıktan bahsedemiyor. Çünkü buraya doğru artmış. Sonra üçe geldikten sonra birden bir sonraki değerde ben x hangi için? X buradaki bir değeri için üçtü. X iki değerini aldığında bakın x hala artmaya devam ediyor. birden ikiye geldiğinde sıfıra düştü. O zaman sürekli bir artanlıktan bahsedemiyoruz. Artan olması için buradan itibaren üçten sonra dört, beş gibi, yani üçten daha büyük bir değer alsaydı bu şuradaki birinci değerimiz, o zaman artan diyebilirdik. Ama bu artanlıktan bahsedemiyoruz. O zaman üçüncü maddemiz yanlıştır. Yalnız iki B seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı ve n tam sayısı için fx eşittir iki x artı n biçiminde tanımlanıyor. X burada n eksi bir n yarı açık aralığında tanımlanacak. Bu şekilde tanımlanmış. Buna göre diyor üç ifadeden hangileri doğrudur? X elemandır eksi bir sıfır dediği anda bakın şu aralığın dikkate aldığımızda n'in sıfır olduğunu göreceksiniz. Burada n gördüğümüz yere sıfır yazarsak fx fonksiyonu iki x olur. Birinci maddemiz doğrudur. Yine aynı şekilde böyle aldığımızda n iki aldığımızda bakın n yerine iki yazdığında iki x artı ikidir. Bu da doğrudur.
F eksi bir eksi birdir diyor. F eksi bir bakın x yerine eksi bir yazdığımızda bu hangi aralıktadır derseniz sıfır ile pardon sıfır demişim, eksi iki ile eksi bir aralığında olursa, yani şöyle bir aralıkta olursa ancak siz buraya x yerine eksi bir yazabilirsiniz ve o zaman n'in de eksi bir olduğunu göreceksiniz. F fonksiyonu şu şekilde olur. Fx o zaman iki x eksi bir şeklinde olur ve eksi biri yerine yazdığımızda f eksi birde iki çarpı eksi bir eksi birdir. Bu da eksi üç yapar. Yani eksi bir yapmaz. O üçüncü maddemiz yanlıştır. bir, iki cevabımız D seçeneğinde. Doğal sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Bakın şuraya dikkat edin. Fn, fn eksi beşe eşit oluyorsa demek ki bunun periyodu beştir. beş beş arttığında ya da beş beş azaldığında değerler birbirine eşit çıkıyormuş. Buna göre üç tane ifade var. Hangileri doğrudur diyor. F bir ile F on bir ikisi de beşe bölündüğünde bir kalanını verdiği için kalanlar aynıysa birbirine eşittir. O zaman doğrudur. Yani şu demek F bir, F altı, F on bir değerleri hep birbirine eşit çıkar. Birinci maddemiz doğru. F dört F bin dokuz yüz yirmi üçten büyüktür diyor. Bakın bin dokuz yüz yirmi üç aslında şuna eşittir. F beşe böldüğünde üç kalanını verdiği için F üçe eşittir. F dört F üçten büyüktür diyor. Doğru mudur? Bakalım. F dördün değeri bakın yerine şurada yazdığımızda on iki bir daha on üç yapar. F üçün değeri ise üç yazdığımızda dokuz on yapar. F dört gerçekten de F üçten daha büyüktür. Bu da doğrudur. F A B eşittir dört eşitliğini sağlayan iki basamaklı en büyük doğal sayı doksan dokuzdur. Yani iki basamaklı sayı olarak sonuç dört çıkıyorsa yani şuranın dört olmasından bahsediyor. Burayı dört yapan değer n değeri birdir. O zaman F birden bahsediyor. Yani F bir dörde eşitse bu devam ettirdiğimizde hep bir kalanını veren değerlerde yani F altıda F on birde hepsinde ne yapacak? dört kalanını verecek. En büyük dediğimizde dört, beşe bölündüğünde bir kalanını veren F doksan altı değeri vardır. doksan dokuz değeri değildir. O zaman bu yanlış oluyor. bir ve iki cevabımız D seçeneğinde. Yukarıda sıfır beşten sıfır beş aralığına bir fonksiyon grafiği verilmiş. Buna göre üç ifadeden hangileri doğrudur diyor. Fx eşittir x eşitliğini sağlayan üç tane x elemandır sıfır beş gerçel sayısı vardır diyor. Bakın fx eşittir x fonksiyonu dediği birinci açıortay doğrusu, yani tam şuralardan geçecek bir doğrudan bahsediyoruz. O zaman bakın şu doğrudan bahsediyoruz. Şöyle çizdiğimizde şöyle devam ettirelim. Tam buradan da geçer, buradan da devam edip gider. Bakın bu grafiğimizle fx fonksiyonun grafiğiyle üç farklı noktada kesişir. Kapalı aralık olduğu için bu birinci maddemiz doğrudur. İkinci maddemiz fx eşittir x bölü dört. Bu da bakın x yerine sıfır verdiğimizde sıfırdan geçer. X yerine dört verdiğimizde birden geçer. Yani şu noktadan geçer. O doğrumuz da şudur. Bak, tam bu noktadan geçeceği için bir burada kesim yapar. Bir de sıfıra sıfırdan geçeceği için iki tane noktada e, kesişiyorlarmış. O zaman bu da doğrudur. X elemandır sıfır beş için fx eşittir x bölü iki denkleminin çözüm kümesi sıfıra yedi bölü iki ve otuz bölü yedidir demiş. Şimdi sıfıra sıfırdan geçeceği kesin. Tamam, burası var. Ama yedi bölü iki ve otuz bölü yediyi tahminen değil de öncelikle isterseniz bakalım ikiye, şuradan ikiye verdiğimizde birden geçecek. Şu doğrudan bahsediyor. Şu doğrudan bahsediyor. Tamam, üç noktada kesiyor. sıfıra sıfırda kesiyor. Şu noktada kesiyor ve şu noktada kesiyor. Bunu tahmini olarak yapmak yerine bakın şunu bir doğru olarak kabul edip şuradan itibaren isterseniz bu doğrunun bir denklemini yazmaya çalışalım. Eğimi bakın üç bölü ikiden dolayı, hatta geniş açı olduğu için eksi üç bölü ikidir. O zaman ve şu dörde bir noktasından geçiyor. Eğimi eksi üç bölü iki ve dörde bir noktasından geçen doğrunun denklemine bakalım. Y eksi bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir şeklinde yazılabiliyordu. Bir noktası ve eğimi bilen doğru denkleminden. Şimdi iki y eksi iki eşittir eksi üç x artı on ikidir. iki y eşittir eksi üç x artı on dört. Y de buradan eksi üç x artı on dört bölü ikidir. Bunun ortak çözümünü arıyorsak x bölü iki ile paydaları görmem. Eksi üç artı on dört eşittir x. dört x eşittir on dört. X de buradan on dört bölü dörttür. Sadeleştirirsem yedi bölü iki. Gerçekten de yedi bölü iki noktasında geçiyormuş. Yine aynı şekilde bakın şurada eğimi, eğim karşı bölü komşuydu dört bölü bir olan bir doğru var. Yani eğimi dört olan ve dörde bir noktasından geçen bir doğrudan daha bahsediyoruz. Yani şu doğrudan bahsediyoruz. Bunda da çünkü ortak noktayı arıyoruz. Bu da y eksi bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir şeklinde yazılabilir. Y eksi bir eşittir dört x eksi on altı. Y de buradan dört x eksi on beş. Bunun x bölü iki doğrusuyla ortak çözümünü arıyorsak birbirine eşitleyeceğiz. Buradan sekiz x eksi otuz eşittir x. Buradan yedi x eşittir otuz. X de buradan otuz bölü yedi yapar. Gerçekten de bakın şu f fonksiyonuyla x bölü iki doğrusunun otuz bölü yedi, yedi bölü iki ve sıfır olmak üzere üç tane ortak noktası varmış. O zaman üçüncü maddemiz de doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Aşağıda y eşittir x doğrusu ile y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. O A k birimdir. Yani şu aralık k birimse o zaman A noktasının koordinatı k'ya sıfırdır. Buna göre diyor üç tane ifadeden hangileri doğrudur? A noktasının koordinatı k sıfırdır. Zaten verilmiş. Bu doğrudur. B noktasının koordinatı f k'ya f k'dır diyor. Bakın öncelikle o zaman şu nokta sonuçta k olan, apsisi k olan bir noktadır. O zaman burası da F K yapıyordu. E o zaman şuradan bahsediyoruz. Yani şurası da B noktasının ordinatının F K olduğunu söyleyebiliriz. Y eşittir x doğrusu üzerinde olduğuna göre bunun apsisinde eşit olması lazım. O zaman şu noktanın da F K olması gerekir. O zaman B noktası F K'ya F K'dır. Bu da doğrudur. C noktası dediğimizde bakın F K ise buranın apsisi, şu noktadan bahsediyorum. O zaman şurası fonksiyonda F K'yı yerine yazarak bulacağım. Yani F F K demektir bu nokta. E, C noktasından bahsediyor. O zaman apsisi C noktasının K'dır. Ordinatı F F K'dır. E, o zaman burada demek istediği şey de buymuş. Evet, üçüncü maddede doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre sıfır ile x iki arasında bir x, yani bu aralıkta herhangi bir noktada olabilir x. X gerçel sayılar için y eşittir fx fonksiyonu artandır diyor. Fx fonksiyonu mavi ile gösterilen, sonuçta bakın aldığımızda sürekli artan bir grafikten bahsediyor. Ulan birinci maddemiz doğrudur. Hx, gx ve fx sıralaması vardır diyor. Hangi nokta? Mesela x'i burada aldınız. Şöyle aldığınızda bakın şurada hx değeri var. Burada gx değeri var. Fx de en üsttedir. O zaman bu sıralamada doğrudur. Y eşittir hx fonksiyonu birebirdir diyor. Hx fonksiyonu yeşille gösterilen birebir olması için her bir sonuçta aldığımız noktanın görüntüsünün farklı olması lazım. O zaman sabitlik yok. O zaman şurada göreceğiniz bakın her bir noktanın görüntüsü farklıdır. Üçüncü maddede doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimize burada bir ara verelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından bizi destekleyebilirsiniz. Yorumlar yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.